Merhaba, ben Havva Aydanur Ertuğrul. Bir okudum okuyun listesiyle daha karşınızdayım. Bu e, video çok tutuldu çünkü spoilersız olduğu için insanlar da sonuna kadar izleyebiliyor. Kısacık bilgilerle veriyorum. O yüzden bu seriyi sıklıkla yapmaya devam edeceğim. Yıllar önce okuduğum kitapları da paylaşacağım. Hem de bu sayede çok hoşuma gitti. Sık sık yapacağım. Birincisi Yaşar Kemal Teneke kitabı. Arkadaşlar öncelikle Yaşar Kemal defalarca kez e, Nobel'e aday olmasına rağmen gerek ülkenin gerek e, bazı entrikaların yüzünden alınmadı. Ama bizim gönlümüzde Nobel yazarımız. Biz gönlümüzde Nobel'i ona verdik. Tamam mı? Yaşar Kemal'e genel olarak herkes İnce Mehmet serisinden başla diyor. Ama Yaşar Kemal'e başlamak için en doğru eser Teneke eseridir. Ben size söyleyeyim. Ben neredeyse on beş yirmi kitabını okudum. Okumaya da devam edeceğim. Bu kitapta dilini çok güzel tanırsınız. Sonra İnce Mehmet, işte diğer kitaplarına geçebilirsiniz. Ee, en hedeflenen noktada da Binboğalar Efsanesi'ni mutlaka okuyun. Kitap listesi verirken bile ekstra kitap listesi vererek sizi zorladığımın farkındayım. Ee, ama ben de böyleyim. Beni de böyle kabul edin. <laughs> Çeltik ağalarına karşı e, idealist bir kaymakamın e, zorluklarını anlatıyor. E, Teneke'de zaten o kaymakamla özdeşleşmiş bir durum. E, okumanızı tavsiye edebileceğim bir kitap. Gogol, Bir Delinin Hatıra Defteri, Palto ve Burun. Dostoyevski Rus edebiyatı ve gerçekçilik akımı için hepimiz Gogol'un paltosundan çıktık der. Gerçekten güzel bir eserdir. Ee, Rus edebiyatına alışmak için ve Gogol'un kalemine tanımak için en iyi eser budur diyebilirim çok rahat. Okudum, okuyun. Okuma listelerimde mutlaka kim liste isterse adından bahsettiğim bir yazar var. Jack London. Bu kitapta sert doğa koşullarında geçen bir hayat okuyacaksınız. Yarı köpek bir anne ve kurt babanın yavrusu olarak dünyaya gelen bir beyaz dişin maceralarını okuyacaksınız. Gerçekten böyle ben bu kitabı yeni okumaya başladığım zamanlardaydı. Bir gecede falan okumuştum. Siz iki üç güne yayın çünkü ben hızlı okuyorum. Ben biraz başlayınca bitirme acelesinde olan bir insanım. Ama seveceğiniz, pişman olmayacağınız bir kitaptır. Tavsiye ederim. E, Goriot Baba, yani böyle bu kitabı okurken şey diyorsunuz. Balzac gelmiş, bizim köye yerleşmiş, hayırsız evladı olan birini yazmış hissediyorsunuz. Çünkü hayırsız evlatları olan bir iş adamının bir pansiyona yerleşmesini ve o pansiyonda da hala gururlu bir şekilde çocuklarını falan kötüleme işini anlatıyor. Ben çok severek okudum, okuyun diyorum.
Bir listede Ahmet Hamdi Tanpınar'ın adının geçmeyeceğini düşünmeniz beni yıkar, ziyadesiyle üzer. Ee, Türk Edebiyatı'na fazlaca önem veriyorum. Bunu sık sık da bahsedeceğim. Türk Edebiyatı'mızda hem güncel yazarlarımızda hem eski yazarlarımızda çok efsane yazarlar var. Örneğin Amak-ı Hayal diye bir kitap var. Tamam mı? Bizde yazılmış, çoğu bilmiyor. Neredeyse birebir kopyası Nobel ödülü aldı. Bilmem anlatabildim mi? Siddhartha kitabı. E, Siddhartha da güzel bir kitap, kötü demiyorum. Ama bizim Türk Edebiyatı'mızda Amak-ı Hayal varken Siddhartha'yı böyle tepelere tepelere çıkaran insanları vallahi anlamıyorum. Yani biz niye böyle e, hep dışarıyı övüyoruz? Yani niye biz kendi yazarımızı övmüyoruz? Bunu biraz özellikle kitap tanıtan blogger arkadaşlardan rica ediyorum. E, sosyal medyanın etkisiyle çok fazla şekilde okunuyor tavsiye ettiğimiz kitaplar. Bunu kabul ediyoruz. Çünkü insanlar gördüklerini okuyorlar. Tanımadığı bir suya girmek yerine bildiği bir kişinin tavsiye ettiği kitabı okuyorlar. E peki biz niye Türk yazar tavsiye etmiyoruz daha fazla şekilde? Yani e, bakıyorum on beş tane kitap tanıtmış, bir tane bile Türk yok ya. En azından yarı yarıya yap. Bence hepimiz dikkat edelim. Bu videoyu izler misiniz bilmiyorum ama izlerseniz böyle bir fikir benimki de. Ahmet Hamdi Tanpınar bence e, Türk Edebiyatı'nın en büyük mihenk taşı. Ben Ahmet Hamdi Tanpınar'ı okurken kendimi çok, çok cahil hissediyorum. Özellikle Beş Şehir kitabını okuduğumda dedim ki lan dedim otuz beş senedir boşa nefes alıyor olamazsın dedim ya. Çünkü şehri anlatıyor, şehrin mimarisini anlatıyor kitapta. Şehrin tarihini anlatıyor, şehrin fethedilişini anlatıyor, şehrin yıkılışını anlatıyor. Ya bu kadar çok şeyi bilemezsin ya. Biliyor ama işte biliyor. Ahmet Hamdi Tanpınar biliyor. Burada Hayri Erdal diye bir karakterimiz var. E, iki uygarlık arasında kalmış toplumun eleştirel bir bakış açısı bu kitap. Özellikle devlet dairelerinde dönen yolsuzlukları falan çok güzel anlatıyor. Okudum okuyun diyor, tavsiye ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Altta okuduklarınız varsa, okuyacaklarınız varsa not düşerseniz sevinirim. Normalde demiyordum ama bana dememi söylediler. Videoların sonunda beğenirseniz bana iyilik yapmış olursunuz. İzleyeceğini düşündüğünüz birine paylaşırsanız yine bana iyilik yapmış olursunuz. Aşağıya yorum atarsanız yine bana iyilik yapmış olursunuz. Bunların hiçbirini yapmayıp sonuna kadar izlerseniz dahi iyilik yapmış olursunuz. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Kitap ailem, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.